Satış danışmanları için hesaplanan ücret bilgilerine danışman ücret listesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Liste, satış danışmanları için kaydedilen prim baremlerine göre sistem tarafından hesaplanan ücretleri göstermektedir. Bu listede danışmanların aylık olarak satış adedi, toplam ciro, öğrencilerden aldıkları toplam ödeme ve bu bilgiler ışığında kazanılan prim bilgileri sistem tarafından otomatik olarak hesaplanıp listeye aktarılmaktadır. Yine dilediğiniz bilgiye filtre kutucuklarını kullanarak ulaşabilirsiniz.